Merhabalar, Sevdali Sunumlara hoş geldiniz. Bugün sizlere kuşkonmaz ve sosunun tarifini vereceğim. Gerçekten çok sağlıklı oluyor kuşkonmaz ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. İlk önce kuşkonmazların diplerini kesiyoruz. Sonra da soyuyoruz kuşkonmazları. Hepsini soyduktan sonra kaynamış suya tuz ekliyoruz ve kuşkonmazları içine alıyoruz. Yaklaşık on veya on beş dakika kaynatıyoruz orta ateşte. Yanına patates çok yakışıyor. O yüzden patates yapacağım. Bunları da küp küp doğruyorum. Şimdi sosuma başlıyorum. Bu orijinal sos tarifi. Tereyağı kaynatıyorum. üç yemek kaşığı tereyağı. Bir yumurta sarısı karıştırma kabına alıyorum. Yaklaşık üç yemek kaşığı limon suyu damlatıyorum üzerine. üç yemek kaşığı su ve birazcık tuz. İyicene çırpıyoruz. Yumurta blenderın ısısıyla pişiyor. Şimdi de kaynamış tereyağını ekliyoruz ama yavaş yavaş ekliyoruz. Bu çok önemli. Yoksa yumurta çabuk pişer. O zaman sos olmaz. Devam çırpmamız da çok önemli. Evet, sosumuz hazır. Bu kıvamda olmalı. Bu orijinal sos tarifi gerçekten çok güzel oluyor. Kuşkonmazlarımız da pişmiş. Bunu çatalla test edebiliriz gördüğümüz gibi. Kaldırdığımızda hafif eğiliyorsa o zaman pişmiştir demektir. Patateslerimi de alıyorum tabağa. Sosumu üzerine ekliyorum ve maydanozla süslüyorum. Kuşkonmazlar hazır. Çok güzel bir tarif. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.